Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ta tam olarak on beş tane şey açacağız. Gördüğünüz gibi bir sürü var burada. Burada da bir tane altın unutmuşum. Bunu da alayım. Bir de üstüne birkaç maç atıp bunu da açacağız. on altı. Ee, bayağı bir şey yapacağız bugün. Bunu da alayım. Dur, ucunda kalan görev varsa ilk önce onu yapayım. Arkadaşlar şimdi açmaya başlıyorum. İlk star hediyemiz. bir. İlk star hediyemiz Ender. Bu. bin T L. bin altın. Tekrar Ender geliyor. Ender geldi bak dedim. Kısa bir video olabilir. Çünkü çok fazla şey biriktiremedim. yüz. Mace gelir mi lan bu videoda? Gelir belki, bilmiyorum. Süper Ender. Hiçbir şey gelmedi. Gelmedi tabii ki. Yani niye gelsin ki Süper Ender'den? Aa, destansı. Destansıdan geliyor mu karakter falan? Gelmedi. Mace geliyor gibi ha. Bir destansı oldu ama başka bir şey yok gibi ya. Zorlayacağız gibi bu videoda. on elmas. Güzel. elli altı, elli altı elmas. Süper Ender. otuz kredi. Vallahi geliyor Mace. Destansı. Gizemli durun. Durun, karakter gelebilir. Gizemli daha karakter gelebiliyor. Puh. Bak tam karakter diye sevinmiştim ya. Ve en azından kostüm çıkaydı bari. Bu da Ender. Ve koca bir hiç çıktı. Neyse şimdi şimdi birazcık görev yapalım. Vallahi bu kadar az, bu kadar hiçbir şey çıkmamasını beklemiyordum ya. Dur, kaç tane açtık? bir, iki, star hediyelerini sayıyorum orada. üç, dört, beş, altı, yedi. Lan dur, çok geri gittim. Tam olarak yediden fazla star hediyesi açtık. Bir tane bile bir şey çıkmadı. Puh. Arkadaşlar göstereyim ben. elli dokuz tane karakterim var. Gözüküyor burada hepsi. Şimdi Tarayla göre Tarayla görevimizi yapalım. Tarayla değil mi o görev? Yok, Tarayla değilmiş. Neymiş o görev? Mortis'leymiş. Aslında üçüyle de yapılıyor da. Bu arada arkadaşlar profilimde bu. Gördüğünüz gibi. Kazanma serim dokuz ama az harbiden ya. Kazanma serisi de kasmaya çalışırız bu maç. <coughs> Bugün. Neyse.
Aa bakın Doggy var. Doggy. Yanımda Sprout var. Alırım bence. Aldım. Kolaydı. Easy. Ana oradaki tetik mi? Oğlum ben Mortis'te ne kadar şanslıyım lan. Aa bu da öldü. <laughs> Oğlum ben ne kadar şanslıyım. Allah çok şanslıyım ben. Aha yandık. Geliyor bu deli. Bu çok vuruyor oğlum. Bu çok vuruyor ama. Abi gelme. Kim var ki oğlum oradan? Aa Daryl. Daryl gelme. Gelemedi. İçeride kavga var. Şele o. Şele odur şele. Şeleye dalınmaz. Ultisi olabilir. Dog gördüm. Gördüm kaç. Gördüm. Hissettim adamı bildiğin. Aa dur canı az. Canı az ultiyi harcarsa. Yani ultiyi harcarsa alırım. Aa harcamış. Aldım. Tamam. Son çıkışı. Bin alır mıyım lan Mortis'le? Mağara arasında. Çok vurdu. Çok vurdu. Kaç. Lan şey aksiyonu da başa bastım. Adam dalmadı ya. Kaçtım. Lan lan. Tam canı az saldıracağım. Allah. Boşalttım. Oğlum üç kişi dünya savaşı veriyoruz biz burada ya. Ben şu Daryl, ben şu şeyden korkuyorum ya. Adını unuttum işte. Şu hot doglu var ya. Doge Allah bak dedim bundan işte. Çok vuruyor yakından. Şu Daryl ulti atmayı bilmiyor. Baksana iki saattir üzerime diye Allah kahretme. Ulti atmayı bilmiyor dedim, adam beni ultiyle öldürdü ya. Neyse bir tur daha kazanırsam bir şey daha açabiliriz galiba. Bra, bayağıdır Brawl Stars gelmiyor. Nostalji oldu. Cordius var, yandık. Vallahi yanım, bal, inşallah Barley yanımdadır. Puh. Direkt öldüm lan. Bre. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Yine Barley var ama yine yanımda değil. İzleyin.
Abi Willow olmaz. <laughs> Ben Willow'la kapışamam abi. Willow çok vuruyor. Zehirliyor ya bir de. Kaç. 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 Spike geliyor. Şunları alayım en azından. Alamayayım en azından. <laughs> Adamı kapattım oğlum. Ay kitap atıyor. Arkadaşlar evet. Nasıl Mortis topu olunur? Vallahi Mortis'e ben botmuşum ya. Allah. Bak yine parlıyor. Abi mağara arasında çok zor Mortis. Ama görevim var işte. Başka bir şey de mi yapsaydım lan? Knockout'ta filan. Bu arada sesim az geliyor olabilir. Bağırmıyorum çünkü. Sesim az geliyor olabilir. Birazcık sesini açtım. Oyunun sesi gelsin diye biraz. Bismillah. Ya gerek yok ya. Orada biri var. Dört yüklü. Beş yüklü hatta. Alayım kaçacağım şu. Mace'miş. Gıç. Gıç. Kaçamadım. Kaçamadım ama vurmadı. Fang var orada. O ikisi kapısı diyecektim. Adam bana ulti attı. Allah geliyor. Allah geliyor. Mortis. Ah. Üçüncü oldum lan. Dur bitti görev. Tamam. Daha da Mortis'le oynamam ben. Kaç gün sonra eksiz lan, ben bunu kaç gündür biriktiriyordum. Şu Brawl Pass şey. E T ile oyn. E T aga E T. E T ile de bir görevimizi yapalım. İki şey sonra şey var işte. Emz'le Emz'le win ol. Arkadaşlar Emz'le win olabilirsem like atıp abone olacaksınız. Anlaştık mı? Kendi kendime görev koydum. Emz'le win alabilirsem kanalıma abone olacaksınız. Tamam mı? Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim.
Kanalıma abone ol. Kanalıma abone olacaklar. Öldüremeyeceksin sen beni. Kanalıma abone olacak millet. İşte bu. Gelme lan. Tamam arkadaşlar, o tur sayılmaz. O tur sayılmaz. Bu tur bu tur alırsam. Şu an, kendi, şu an kendimi zor olmuş gibi hissediyorum. Vallahi en iyi oynayışımı yapacağım. Kimseyi de almayacağım. Bir yerimiz daha var. Bul var. Shelly yok. <laughs> Eğer görmediysem Shelly yok. Ya ben görmediysem be. Ya ben görmedim ya da Shelly yok harbiden. Bayağı vurdum, dur. Şu iki alayım. Yaklaştır. Aha bu var. Bunu yaklaştırmam ki ben. Allah çok sıkıştım ha. Berat. Tamam. Tamam, sorun yok. dokuz kişi var hala. sekiz oldu. Mağara içerisi çok tehlikeli aga. Ama orada bir yerimiz daha var. Orayı bir kontrol ediyorum da. Ha, orada kaldı ki ölecek o. Kazı ölecek. Tam diğer yerimiz gidecek. Şurayı bir temizlersek. Tamam. Tableti düşürdüm mü? Şurayı da temizle. Garanti oynuyorum şu an. Birazcık pusacağım. Nerede pusayım? Şurası güzel ya. Şöyle bir temizlerse. Şurayı bir temiz. Tamam. Ama hesaplaşma dur. Kim ama hesaplaşma işte. İkinci oldum. Bence sayılır. Siz yine de kanalıma abone olun. Ben ikinci oldum çünkü sayılır. Aha. Arkadaşlar satın alayım mı? Yok yok. Çıkmıyor zaten bir şey. Neyse, bugünkü videomuz da bu kadar olsun. İki görev yaptık. Hatta bunu da alayım. Ne kadar param oldu lan? Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuz da bu kadar olsun ve son bir tur kalmıştır. Son bir tane şey de açayım, öyle bitireceğim. Hatta bu arada arkadaşlar Leon çıkarttım. Leon'la bitireceğim. Leon'la son turumu atayım.
Yanımda mister P var. Ay pardon, Pearl'mış. Abi Pearl çok vuruyor ama ya. Geçirdim bir tane de çok az vuruyor işte. Hepsini gelmesi lazım. Çok vurması için Leon'un. Bak bir tane bir tane vuruyor mu? Çok az vuruyor. İşte. Pearl sal ver sal. Vallahi saldı. Eğer oradaki yükleri gitmiyorsa saldı bence. Gelme oğlum gelme. Oğlum bu duvardan vurabiliyor mu bunun ultisi ama? Ha, kazanmamız gerekiyor değil mi? Neyse son bir tur daha. Evet arkadaşlar, şimdi sizle Leon, Leon'la nasıl win alınır onu göstereceğim size şimdi. İnşallah, inşallah yine zor olmam. Jester bulaşılmaz. Çok vuruyor. Şuradaki yükü alabilir miyim? Kimse yoksa. O alttaki. Abi dur. Abi boş sanmıştım ama ben burayı. Krom maskere. Arkadaşlar bu videonun ismini Zortoluna bir yere koydum falan yapacağım herhalde artık. Sol, sol kozumu oynuyorum. Pearl olacağım. Pearl'le nasıl win alınır göstereceğim şimdi size. Videonun son turunda win alabilecek miyim? Dıdıdıdım. Az sonra. Totemimi de yaptım hemen atıp. Bismillah. Gel. Gel sen de gel. Hop iki yük. Her ateş ettiğimde şey yapıp her menzilim bitti veya boş ver ya. Ben bir şeyler saçmalayacaktım ama neyse çok sıkıldım şu an. Orada bir şey var. Orada biri var. Bir şeyle. Gebertirim ben onu. Geberttim ama yük alım, yükünü alamadım. Şunu al. Gelme abi. Abi gelme. Ana. Veya gel gel gel. Neyse zaten yük değil. Abi bu videoyu bir bin almadan bitirmeyeceğim lan. Vazgeçtim. Bu videoyu bir bin almadan geç, geç bitirmeyeceğim. Süper Ender oldu bu da. Süper Ender'den yüz T L çıktı. Dalga mı geçiyorsunuz oğlum, yüz T L mi? Çok verdin, yarısını geri al. Ne yapsam oğlum?
Arkadaşlar şimdi buranın birinci olma hilesini gösteriyorum size. Alın Shelly'yi. Birinciyim. Shelly ile birinci olacak. Lan bir kostümü almadım. Aman kostümle mi uğraşacağım bir de. Şimdi ben de kostümü var mı? Yanımda Shelly var burada galiba. Bakayım. Hayır galiba. Anlayamadım kim olduğunu. Direkt içeri dalacağım Shelly'yim çünkü ben. Oğlum ben Shelly'yim lan, bana ne kafa göz dalıyorsun, deli misin sen? Abicim bütün dünya bana dalsın istiyorsan. Bu videoyu bir videoyu bir kere birinci olmadan bitirmeyeceğim. Haydi bakalım. Can kasacağım. Birazcık pusacağım. Bana mı geliyor? Vallahi bana geliyor. Vuramazsın ki oğlum Max değilsen. Max da şu duvardan sekiyor ya. Bak yıldız gücü. Max da değil bu arada. Alırım ben bunu. Gel, gel, gel. Hadi gel. Geldi. Benim normalde videoyu şimdi çoktan bitirmem gerekiyordu. Yanımda Amber var değil mi? Bakın hissediyorum. Evet. Şans. Çünkü ben diyorum en şanssız Shelly'siyim herhalde. Yanımda ona dur. A F K mısın? A F K mı o? Galiba. Hiç hareket etmiyor çünkü zaten öyle oradalarda da uyuyoruz. Abi sen hiç gelme. Ben şunu bir öldüreyim. Çıkar. <clears throat> Ultim var lan, hayırdır. Birinci olmadan bu videoyu bitirmeyeceğim. İnat ettim lan. İnat ettim. Bakın yine yanımdan beri olacak. İzleyin. İzleyin bak şu Alex birim yanımda şu an. Bakın hissediyorum. Hissediyorum aşağıda Lambert geliyor. Ana Jesse'ymiş. Jesse daha kötü.
Oğlum. Baba. <laughs> El Primo ile alacağım. Bu arada gördüğünüz gibi El Primo ile Brawl Pass kostümüm var. Hava bakayım. Daha önce zaten bir videoda almıştık bu kostümü. Ben Brawl Pass aldığımda videoyu çekmiştim. Yanımda sahte Y B C var yüzde yüz ihtimalle. Baba videodayım.
Yumurtanı yemiyor mu?
Videodayım video. Allah seni yapmasın lan. Allah seni ne yap. Nerede yedim paraları şöyle şöyle. Nerede yedim paraları şöyle. Al sen bunu ye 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 uzaklaş azıcık ya. Nerede yedim paraları şöyle. Oğlum ulti atamıyorum. Zort olma rekoru kırıyorum şu an. Pis. Allah'ım ben nereye düştüm Allah'ım.
Pusacağım lan. Pusacağım, inat ettim. Alacağım bir şekilde o win'i. Ultisi yok, rahatım. Sen hiç gelme aga. Ateş ediyor bak yine de hadi. Bak yine bir. Hmm. Evet. Şimdi Ash'la deneyeceğim. Bütün karakterleri sırayla deneyeceğim. İlla bir tanesiyle win alırım ya. Değil mi? Bismillah. Gel. Allah uyku sal be. Bak yine bir tane şey gelip vuracak ayağı arkamdan. Ondan kolluyor. Bir tane şey gelip arkamdan vuracak, o yüzden çıktım. Abi karla da ölmem ya. <laughs> Evet arkadaşlar, nasıl Brawl dünyanın en noob Brawl Stars oyuncusu olunur adlı videodayız şu anda. Oğlum ben niye bir alamıyorum? Gel lan. Gel, o nasıl bir kostüm oğlum? Lan. Lan üç kişi de alıyorlar. <sighs> Pusacağım burada full. Nerede yedim paraları şöyle şöyle. Oğlum kırk canı kalmıştı, öldüremeseydim kafayı yerdim. Oh. Nerede lan bu deli? İçeride. Yakaladım şuralarda. Allah'ım sana şükürler olsun. Allah'ım. Bitti ulan. Bitti. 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 Görüşürüz arkadaşlar.